Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugün sizlerle birlikte baş parmakla bir gün geçirme videosu geliyor. Bakın şimdi okuldaki arkadaşlarımla falan böyle görüşüyoruz. Best şarkısında yardım olanlarla falan. XATAX diye bir grup kurduk WhatsApp'tan. İşte orada konuşuyoruz. Dediler ki kanka sen işaret parmağını bir gün geçirme videosu yap. Ben de hayır der miyim? Tamam dedim. Kendim 3 tane konsept belirledim. Ve üçünü de sırayla yapacağız. Hadi videoya geçelim. Geç! Evet arkadaşlar, çıktım şu anda dışarıya. Ve evet, ilk konseptimiz öncelikle basketbol oynama. Bu arada tek parmağımla geçiriyorum aynı zamanda. Bir şey diyeceğim. Şu parmağımla geçiriyorum ya, kamerayı 5 elimle tutmam lazım. Yani 5 parmağımla. Evet işte öyle. Ne yapıyor lan bu? Bir dakika. Her neyse. <laughs> Tamam, biz oraya o tarafla ilgilenmeyelim. Çok dikkatli olmam lazım. Bununla bir gün geçireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda sektiriyorum. Gördüğünüz gibi tek parmağımla, belki de göremiyorsunuz. Evet şu anda Allah gitti. Şuna iyi. Bu video en zor çektiğim videolardan biri olabilir. <gasps> Neyse ben diğer konseptimize geçelim. Tamam, basketbol oynamaya bir like atalım. Basketbol oynandı. Şimdi sırada yemek yemek. Yemek yemeye gidelim. Evet arkadaşlar, yemek yeme konsepti ertelendi. Sırada futbol oynama. Futbol oynamaya geçelim. Evet, futbol oynamaya geldik. Bu arada şöyle oynuyorum futbolda. Futbolda tek ayakla. Ben telefonu nasıl tutacağım? Şu anda tamam. Futbol oynamak da okey. Oynadığımın kanıtı burada. Tek parmağımla yapabildiğim için maalesef olmuyor. Şimdi git. Sıradaki konseptimizi hemen düşünüp geliyorum. Sıradaki konseptimiz ise kendi halinde takılmak. Kendi halinde takılmaya geçelim. Geç! Bahçeden çilek toplamak. Sıradaki şeyimiz. Tek parmakla da toplayamam. O yüzden deniyoruz. Şöyle bak. Bakıyorum. Tamam, bir tane buldum. Oh, koparttım.
Koparttım. Şuraya da çıkarttım. Neyse arkadaşlar, bunu yerine koyalım. Burada bahçenin olduğu kanıt. Evet. Neyse. İşaret parmakla bir gün videosu sona erdi. Kanala like atıp kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.